Sevdiklerine veda ettiler, millet uğruna, memleket uğruna canlarını feda ettiler. Bir kuru çavdar ekmeği, az taneli şekersiz üzüm hoşafı ve günlerce süren uykusuzluk, yorgunluk. Mermi sesleri, bombalar ve barut kokusunda tek bir umut. Canı, cananı, nesi varsa feda etmek. Vatandan ayrı düşmemek, neslini vatansız koymamak uğruna. Bu acıları görmek, yüreğinde yaşamak, geçmişinden gelen fedakarlığı hissetmektir Mehmetlik. Bu fedakarlığı anlatmak, aktarmaktır. Yazdığı şiirin ödülünü hayra feda etmektir Akiflik. Gerçek fedakarlığı mısralarıyla bizlere aktaran milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u rahmetle anıyoruz. Medeniyet Okulu.